Yok babam, Allah bin kere razı olsun.
Başkasının hakkı he. Bizlik bir şey yok ablam, bizlik bir şey yok.
Ha vallahi Allah bin kat razı olsun.
Ya şimdi çocuklar da geliyor.
Yok. Allah yedirmesin kardeşim.
Tamam mı? Ya büyükler hani çocuklar arkadan dolanıp tekrar.
Şimdi bak, benim yeğenim var. Meral biliyor. Ona veriyor götürüyorum. İki yeğenime verip götürüyorum.
Tamam onu veririz, o önemli değil.
He, ben yalan söylemem. Ekmek elimde o.
Çocukları bir evden beş tane çocuk gelirse başkalarının hakkını yemesin.
Şş, bizim ka- karşı komşu yok mu? Urfalı bak. Beş çocuğu var. Bir günde on sekiz ekmek aldı buradan. Meral'a söyledim.
İşte bize söyleyeceksiniz işte onlara.
Dayanamadım kalan. Ben söyledim.
O bize söyleyin ki biz bilek hak
Şey, titiz babası onu yollamıyor. Dul yani kocasından ayrılmış.
başkasının hakkını
Gel sizi hangi mahalleden geliyorsunuz?
Vermem, ben vermem.
kimseye yediremeyiz.
Nereden geliyorsunuz?
Bize vebali var bize yani. Anladın mı?
Meral benim huyumu bilir.
Şimdi biz e, siz
Ben
Ya işte
kardeşsiniz, iki ekmek verebiliyoruz.
Meral şimdi tanımıyorum babam.
Başka veremiyoruz küçük abla.
Kaç senedir tanıyorum.
ya neyse işte burada burada kimsenin hakkı yok yani.
Tamam. Size ben iki tane verim.
Burada
Al. Siz alın, kardeşsiniz, fotokopi gibisiniz. Hadi bakalım. Hadi.
gel vatandaş gel.
Benimle kavga ederler. Niye almadın derler. Bilmezler.
Ver neneme ver.
Veya iki somun alsam, iki somun alsam ben.
Ne veriyorsun?
Bir somun bir açık abla.
Öyle mi?
Fark etmez.
İyi.
He.
Ver ver.
Yok canım, bir şey demiyorum.
Ona göre ya.
Allah kabul et.